Merhaba, bugünkü incelememizde elimizdeki kaynaklar, özellikle de hani Kuşeyri Risalesi gibi önemli metinler, bizi İslam tasavvufunun e, yani o manevi derinlik arayışının ilk dönemlerine götürüyor.
Evet, çok ilginç bir dönem.
Aynen. Ve karşımızda iki çok etkileyici figür var, İbrahim bin Edhem ve Zünnûn-ı Mısrî.
Evet, bu kaynaklar sadece böyle hayat hikayesi anlatmıyor aslında. Bu isimlerin ahlaki duruşları, Allah'a olan o sarsılmaz bağlılıkları, dünyaya bakış açıları, yani hepsini gözler önüne seriyor.
Hı hı.
Özellikle o şey anları, hani radikal dönüşüm anları ve dünyali şeylerden vazgeçişleri gerçekten çok e, düşündürücü.
O zaman hemen İbrahim bin Edhem'le başlayalım mı? Belhli bir kralın oğlu, yani bildiğiniz bir prens.
Evet, prens.
Hepten gelen sesi anlatıyor. Şöyle diyor ses: Ey İbrahim, bunun için mi yaratıldın? Bu an var ya, insanın tüylerine diken diken ediyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu sadece bir ses değil aslında, resmen bir uyanış çağrısı gibi.
Evet.
Ve o anda her şeyi bırakıyor. Atından iniyor, o kıymetli elbiselerini çıkarıp bir çobanın yün elbisesini giyiyor, varını yoğunu atını falan çobana verip Mekke yoluna düşüyor.
Olaya bak.
Orada da Süfyan es-Sevri, Fudayl bin İyaz gibi hani dönemin büyük alimleriyle, arifleriyle tanışması da bu yeni yolculuğun çok önemli bir parçası tabii.
Sonrasında Şam'a yerleşiyor ve hayatının sonuna kadar da orada kalıyor. İlginç olan şu, geçimini tamamen kendi el emeğiyle sağlıyor.
Evet evet.
Bahçe bekçiliği yapıyor, hasatçılık yapıyor. Düşününce bir prensin bu yaşam tarzı gerçekten de dünyadan ele tek çekmenin çok somut bir örneği.
Ve bu yaşam tarzının temelinde takva yatıyor aslında. Yani Allah'a karşı o derin sorumluluk bilinci ve haramdan, şüpheli şeylerden titizlikle sakınma durumu.
Hmm.
Helal lokma konusundaki hassasiyeti mesela çok meşhur. Yediklerinize dikkat edin, gerisi e, çok da mühim değil gibi bir sözü var. Yani her şeyin başı helal kazanç diyor.
Çok net.
Hatta şey olayı da var, et fiyatları artınca ucuzlatın, yani almayın ki fiyatı düşsün demesi. Bu hem ekonomik bir tavır hem de dünyaya karşı net bir duruş aslında.
Evet, ilginç bir bakış açısı. Bir de salihlerin yani Allah katında makbul kulların mertebesine ulaşmak için aşılması gereken altı engelden bahsetmesi de çok çarpıcı.
Hı hı.
Rahatlık, övünme, boş oturma yani tembellik, çok uyku, zenginlik ve boş umut kapılarını kapatıp bunların yerine zorluk, tevazu, gayret, uyanıklık, fakirlik ve ölüme hazırlık kapılarını açmayı öğütlüyor. Yani bayağı bir reçete sunuyor aslında.
Kesinlikle.
Bu altı engel aslında tasavvufun temelindeki o nefisle mücadele prensibinin çok somut bir yol haritası gibi. Soyut bir kavrama alıp günlük hayata uygulanabilir adımlara döküyor adeta.
Doğru.
Onu bu teslimiyeti, hani bir askerin kendisinden zorla üzüm isteyip vermeyince kırbaçlaması olayında da çok net görülüyor. Bu başa vur diyor çünkü Allah'a çok isyan etti. Yani nefsini ne kadar aşağıladığını, onu nasıl gördüğünü gösteriyor. Müthiş bir şey.
Acayip bir teslimiyet gerçekten. Peki diğer yandan Mısır'dan bir başka bilge var. Zünnûn-ı Mısrî. Asıl adı Sevban bin İbrahim.
Evet, Zünnun, Mısırlı, hatta Nubyalı kökenli olduğu söylenir. Bilgisi, takvası, hali, edebi, kendi döneminde gerçekten eşsiz kabul edilen bir isim.
Öyle ki Halife Mütevekkil bile hani hakkında çıkan bazı iddialar nedeniyle onu Bağdat'a çağırtıyor.
Evet, bir sapkınlık iddiası falan var ortada.
Ama Zünnun'un konuşmalarından o kadar etkileniyor ki halife ağlıyor ve onu büyük bir saygıyla Mısır'a geri gönderiyor.
Aynen öyle. Hatta halifenin salihlerden yani Allah dostlarından bahsedildiğinde söze Zünnun ile başlayın dediği rivayet edilir. Bu olay bile o dönemde Sufilerin sadece halk arasında değil, yönetim katında bile nasıl bir manevi etkiye sahip olabildiğini gösteriyor. Çok ilginç.
Zünnun'a göre manevi hayatın dört temel direği var. Allah sevgisi, dünyaya karşı mesafeli duruş, Kur'an ve sünnete yani vahyedilene uymak ve bir de manevi istikameti kaybetme korkusu.
Evet, bu dört temel çok önemli. Allah sevgisinin gerçek kanıtını da nerede görüyor? Allah'ın sevgilisinin, yani Peygamber Efendimizin ahlakına, fiillerine, emirlerine ve sünnetlerine uymakta görüyor. Yani sevgi, itaati gerektiriyor ona göre.
Hmm.
Onun tevekkül, yani Allah'a tam bir güven ve teslimiyet anlayışını gösteren hikayesi de çok etkileyici gerçekten. Çölde uyuyakalmış.
Evet, o kuş hikayesi değil mi?
Aynen o, yuvadan düşmüş kör bir kuş yavrusu görüyor. Tam o sırada hani mucizevi bir şekilde yer yarılıyor ve içinden çıkan altın ve gümüş kaplardan yavru kuş besleniyor. Biri susamlı, biri sulu falan.
İnanılmaz.
Zünnun bunu görünce bu bana yeter, tövbe ettim diyor. Yani rızkın tek garantörünün Allah olduğunu bizzat gözleriyle görüyor ve teslim oluyor. Tevekkül bu işte.
Çok etkileyici bir an gerçekte. Bir de hikmet tıka basa dolu bir midede barınmaz sözü var. Bu da onun az yeme ve nefsi terbiye konusundaki görüşünü özetliyor sanki.
Kesinlikle.
Tövbe anlayışı da katmanlı. Sıradan insanlar diyor, günahlarından tövbe eder ama seçkinler, yani arifler, gafletten tövbe eder.
Gafletten, yani Allah'ı anmaktan buran bile uzak kalmaktan.
Aynen öyle. Bu manevi farkındalığın ne kadar hassas bir denge olduğunu gösteriyor aslında. Çok ince bir nokta.
Evet, bugün ele aldığımız bu iki büyük ismin hayatı, yani İbrahim bin Edhem ve Zünnûn-ı Mısrî, aslında soyut gibi görünen kavramların nasıl yaşanılır hale geldiğini gösteren örneklerle dolu.
Kesinlikle. İbrahim bin Edhem'in o krallıktan feragati, her şeyi bırakıp gidişi, Zünnun'un hikmet dolu sözleri, o kuş hikayesiyle pekişen tevekkül anlayışı, hepsi maddi dünyanın ötesinde bir anlam arayışının ve derin bir içsel dönüşümün izlerini taşıyor.
Onların takvası, tevekkülü, fedakarlığı ve Allah aşkı, yani yüzyıllar sonra bile bize bir şeyler söylüyor, ilham veriyor.
Özellikle helal lokma hassasiyeti, tevazu, gafletten sakınma gibi ilkeler belki de bu modern hayatın koşturmacası içinde en çok ihtiyaç duyduğumuz, üzerinde düşünmemiz gereken değerler.
Bu kaynaklardan süzülenler umuyoruz ki size de dinleyicilerimize de kendi içsel yolculuğunuzda yeni düşünce ufukları açmıştır.
Umarız.
Şöyle bir soruyla bitirelim o zaman. Bu iki sufinin hayatındaki hangi an veya öğreti sizi en çok düşündürdü ve acaba neden?